İstanbul'un dolandırıcılar kralı Sülün Osman. Kendisi dolandırıcılar kralı olarak biliniyor. 1923-1984 yılları arasında yaşam süren Sülün Osman namının hakkını sonuna kadar verir. 1950 ve 1960 yılları arasında yaptığı icraatlarla tanınan Sülün Osman'ın hikayesi film gibidir. Galata Kulesi ve köprüsünü, Eminönü Saat Kulesi'ni, şehir hatları vapurlarını, Boğaziçi Köprüsü gibi kamu mallarını Anadolu'dan gelen masum insanlara satan ya da kiralayan Sülün Osman bu sayede tanınır. Bir gün yine kamu malını satmaya çalışırken yakalanır. Taksim'in girişine paspas koyup üstünden geçenlerden para alan dolandırıcılar kralı Sülün Osman bu işin inceliğini Kumkapılı bir Rum'dan öğrenir. Sülün Osman 1962 yılında hapishanede Alın Teri ile Yaşamak adlı bir konferans bile vermiştir. Filmlere konu olan Osman Ziya Sülün'ün hikayesi de bu şekildedir.